Ben Fatma Demir, öğretim görevlisi olarak Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Ulaştırma Hizmetleri bölümünde görev yapmaktayım. Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezunum. Aynı kurumda yüksek lisansımı tamamladım yine inşaat mühendisliğinde ve doktoramı da inşaat mühendisliği bölümünde tamamladım. Ulaştırma Hizmetleri bölümü adı altında tek programımız bulunmakta. Ulaştırma ve Trafik Hizmetleri Programı. Ulaştırma Trafik Hizmetleri Programı eğitim, öğretim olarak Akdeniz bölgesinde ön sıralarda uygulamalı eğitim veren tek programımız bulunmakta. Aktif öğrencilerimiz iş bulma konusunda henüz zorlanıyorlar. Bunun nedeni de bölümün ülkemizde yeni olması. Ancak uygulamalı eğitim sayesinde daha tanınır hale geldik. İş yerleri, kamu kurum kuruluşlarında daha fazla adımızdan söz ettirir olduk. Bu da bölümün tanınırlığı, reklamı açısından da son derece önemli diye düşünüyorum. Ulaştırma Hizmetleri bölümü sonrasında İnşaat Mühendisliği bölümüne dikey geçiş hakkı tanınan bir bölüm. Bu nedenle sadece tekniker yetiştirmek amacımız yok. Aynı zamanda ileri eğitime geçmek isteyen, ileri yüksek eğitime geçmek isteyen öğrencilerimiz için de İnşaat mühendisliği altyapısını vermeye gayret ediyoruz. Bu amaçla zemin mekaniği, yol üst yapısı, bilgisayar destekli karayolu proje, statik mukavemet gibi dersler de vermeye gayret ediyoruz. Öncelikle Isparta Taşra Üniversitesi olarak biliniyor. Fakat hem Antalya'ya çok yakın hem de imkanı gerçekten çok fazla. Öğrencinin yaşayabileceği bir şehir. Bunun dışında Ulaştırma Hizmetleri programını seçmesi daha sonrasında iş bulması anlamında kolaylık sağlayacaktır. Çünkü ülkemizde daha önce de söylediğim gibi Ulaştırma Hizmetleri programı çok az sayıda var, çok az sayıda üniversitede var ve istihdam edilme oranları çok daha fazla olacaktır. Bu nedenle bizi tercih ettiklerinde hiç pişman olmayacaklar. Çünkü bir de artımız var, uygulamalı eğitim. Uygulamalı eğitimin en güzel tarafı mezun olduğunuzda, iş hayatına atıldığınızda o bocalama, ne yapacağım, nasıl baş edeceğim, nasıl öğreneceğim kısımlarını atlayıp iş hayatına daha donanımlı bir şekilde giriş yapıyor öğrencimiz. Bu da öğrencinin üzerindeki o endişeyi, heyecanı alıyor ve iş yerlerine de daha verimli bir eleman, teknik personel taşımış oluyoruz. Bu anlamda bizi tercih etmeleri onlara çok büyük artı katacaktır. Ulaştırma Hizmetleri Teknikeri, Ulaştırma Teknikeri ya da Ulaştırma ve Trafik Teknikeri adını alıyor bizim bölümümüzün mezun öğrencileri. Ülkemizde Karayolları Genel Müdürlüğü, tüm belediyeler, belediyelerde bulunan Ulaşım Hizmetleri Müdürlükleri, belediyelerde bulunan Fen İşleri Müdürlükleri, asfalt şantiyeleri, yine İl özel idareleri gibi kamu kuruluşlarında ya da bunun haricinde özel yol şirketlerinde iş bulabilirler. Yol şirketleri boyama, şerit boyama, otokorkuluk vesaire. Öğrencilerimiz ulaştırma teknikeri ya da ulaştırma trafik teknikeri unvanıyla mezun oluyor bizim bölümümüzden. Daha sonrasında Karayolları Genel Müdürlüğü bünyesindeki bölge müdürlükleri, şube şefliklerinde görev alabiliyorlar. Belediyelerin Fen İşleri Müdürlüğü ya da Ulaşım Hizmetleri Müdürlüklerinde görev alabiliyorlar. Aynı zamanda İl Özel İdaresi'nde de yine ulaştırma teknikeri olarak çalışabilmekteler. Bunların yanı sıra özel sektörde de yol şirketlerinde çalışabiliyorlar. Böyle istihdam olanaklarımız bulunmakta. Ben teşekkür ederim.
Merhaba, ben Sami Özkan. Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Ulaştırma Hizmetleri, Ulaştırma ve Trafik Hizmetleri bölümünde okuyorum. Bölümden beklentilerim bildiğiniz üzere karayolu, havayolu, denizyolu, özellikle karayolunda trafik ve ulaştırmada çok etken yüksek. Bunun için biz ulaştırma ve trafik teknikeri olarak çıkıyoruz. Yolun güvenliğini her türlü çizgi, yatay işaretleme, düşey işaretleme, otokorkuluk, sinyalizasyon, yol yapımı gibi şeylerden bir beklentim var diyebilirim. Gelecek planlarım aslında birkaç tane var. Öncelik KPSS ile atanmak diyebilirim karayollarına veya belediyenin Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nde veya belediyenin Fen İşleri Müdürlüğü'nde. Genel ulaşım ve trafik tekniği, taşıt mekaniği, trafikte bilgisayar uygulamaları 1, trafik ve planlaması ve uygulaması 1 dersi, trafik ve planlama uygulaması 2 dersi, zemin mekaniği, şantiye ve tekniği, bilgisayar destekli karayolu projesi, bitirme projesi. Derslerde şöyle uygulamalar oluyor. Bilgisayar destekli karayolu proje dersinde AutoCAD üzerinden pafta üzerine belirli haftalarda öğrendiğimiz bilgileri bilgisayar ortamında AutoCAD programı üzerinde çizip bunları bir pafta üzerinde yol güzergahı belirliyoruz. Bölüm hakkında düşüncelerim şu yönde. Bildiğiniz üzere karayolunda çok trafik ve çok karayolu bozulmaları oluyor. Bunların önüne geçmek için karayolları bünyesinde ve belediyeler bünyesinde ve genel olarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bünyesinde yani istihdam edilmesini diyebilirim. Bölümü tercih etmemdeki neden şu yüzdendi. Bildiğiniz üzere karayolu, havayolu, denizyolu ve demiryolu var. Bunları daha iyi bir şekilde geliştirip ekonomik açıdan ve trafik güvenliğini daha iyi bir şekilde getirip ulaşımdaki ana kriterleri belirleyip daha sağlam ve daha akıcı bir ulaşım sağlanmasını hedeflemek. Bölüm için yaptığım projeler AutoCAD üzerinden karayolu çizimi yapıyoruz. Yani bildiğiniz üzere şehirler arasında yeni bir yol yapılacağında AutoCAD programı üzerinden çizilip yapılıyor.
Ve yollardaki yatay işaretleme dediğimiz çizgi işi projeleri yapılıyor. Daha sonra trafik işaretleme işleri yapılıyor. Şöyle, bölümü ben geleceği olduğunu düşünüyorum. Çünkü trafikte işaretleme ve trafik işaretleme olmadığı sürece yani her türlü kaza olabilir ve bunların önüne geçmek için de bizler ulaştırma teknikerleri bu işi yapmasını istiyorum. Tercih edecekleri önerim, yani bizim dersimiz biraz sayısal bazlı olduğu için yani sayısaldan kastım şöyle, yani sayısalı iyi olan birisi tercih etse daha iyi olur. Daha sonra bilgisayarda Excel ve AutoCAD programı bilenler tercih edebilir. Bunlar lisedeyken öğrendikleri varsa tercih etmelerini öneririm.